Türkiye'nin en güzel çayını burada içtim diyebilirim.
<laughs> Abi ben şimdi şöyle diyelim, mekanı kapatıyorlar diye şu anda aşkımı da koyamıyorum çaya.
Tunceli Ovacık Munzur gözelerinde.
Daha güzel çay yapıyorum.
Niye kapatıyorlar?
Taşınıyoruz aşağı. Burası hazine arası.
Ha, izin vermiyorlar.
İzin vermiyorlar.
Ha. Biz son finali yaptık o zaman.
Evet. Son final, son belki de buradaki son. Ama aşağıda tekrar devam edeceğiz. Girişte bir daha gelirseniz
Bir daha gelmek isteyen arkadaşlar olursa Gözelerin girişinde hediyelik eşyaların satıldığı yerlerde değil mi?
Gözelerin girişinde dağ tarafında olduğu standa ilk büfede olacağız.
İlk büfede, tamam.
Tepebaşı Kafe Restoranı olarak devam ediyoruz.
Kendisi Ali Asker.
Hı hı.
Çayını mutlaka deneyin, için. Benim selamımı söyleyin. Çok iyi bir kardeşimiz. Gönlü tok, cömert. Allah'a emanet ol.
Saygılar.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz.